Uşak Emniyet Müdürlüğü adına teşekkür ederiz. Bundan sonra duyarlılığınızı bekleriz. Buyurun. Bu küçük bir hediye sizden.
Ee, bütün vatandaşlarımızın sürekli maskeli dolaşmalarını istiyoruz. Tedbirleri almalarını bekliyoruz. Tüm Türkiye için iyi şeyleri bekliyoruz artık. Güzel bir uygulama. Bir yanda e, teşvik amaçlı da olabilir. Çok güzel şeyler, daha iyi şeyler olur bence.
İnşallah. Uşak Emniyet olarak size teşekkür ediyoruz. Maskenizi taktığınız için. Birisi takdim edelim. Kendinize iyi bakın.
Var. Öncelikle maskelerimizi tam takalım. Teşekkür ederiz maskelerinizi taktığınız için.
Güzel prosedür. Teşekkür ederiz böyle ilgili oldukları için.
Merhabalar. Uşak Emniyeti olarak sizlere teşekkür ediyoruz maskenizi taktığınız için. Covid on dokuz salgınına karşı maskenizi takmaya devam edelim. Böyle taktığınız için Uşak Emniyeti olarak sizlere teşekkür ederim.
Salgına karşı duyarlılığınızdan dolayı teşekkür ederiz. Buyurun, bu bizden size küçük bir hediye. Buyurun, bu tedbirli davrandığınız için size Uşak Emniyet Müdürlüğü'nün küçük bir hediyesi. Bundan sonra tedbirlere devam. Salgını hep birlikte yeneceğiz.
Zaten hekimim, o yüzden bunu en çok savunanlardan biriyim.
Çok iyi tesadüf oldu.
Ama yanımızda olmanız çok güzel, biz teşekkür ediyoruz. Ee, polisimizin bu şekilde destek olması biz hekimleri daha da mutlu edecektir. İnşallah bu, da, bu dönemleri atlatacağız ama hakikaten halkımız olarak sosyal mesafe ve maskeye dikkat edersek çok daha sağlıklı olacağını düşünüyorum. Bir hekim olarak bu e, maske ve e, sosyal mesafeli pandemiye karşı alınan önlemlerde yanımızda olmaları bizi çok mutlu etti. Ben ayrıyetten gurur duydum, kendi adıma söyleyeyim. Çok teşekkür ediyorum.
Taktığınız için teşekkür ederiz. Bu Uşak Emniyet Müdürlüğü adına küçük bir hediye.
Ben de teşekkür ederim.
Bundan sonra duyarlılığınızı bekliyoruz.
İnşallah. Hep beraber.
Tedbirlere devam.
Hep.
Teşekkür ediyoruz. Maskenizi taktığınız için. Bu şekilde devam edelim.
Merhaba. Uşak Emniyet Müdürlüğü adına maske taktığınız için teşekkür ediyoruz. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Covid on dokuz sebebiyle hem kendi sağlığınızı hem de vatandaşlarımızın sağlığını düşündüğünüz için bu duyarlılığınızdan dolayı Uşak İl Emniyet Müdürlüğü adına sizlere teşekkür ederiz.
Size de teşekkür ederim. Size kolay gelsin.
Sağ olun.
Bunu çok güzel bir şey. Sevindirici bir şey. Böyle kontroller olmasını istiyoruz. Maskeyi takmayanlar bu kendi sağlığını düşünmediği gibi bizim sizin gibilerin sağlıklarını da düşünmüyorlar.
Bunlar da bana önem verirse biz bu sağlığı koronavirüsünden kurtulmak, kurtulacağız.
Teşekkür ederiz. Uşak İl Emniyet Müdürlüğü adına.
Ben teşekkür ederim.
Duyarlılığınızdan dolayı.
Sağ olun. Teşekkürler.
Uşak İl Emniyet Müdürlüğü evet, katkınızdan dolayı Uşak İl Emniyet Müdürlüğü adına size teşekkür ederiz.
Sağ olun.